Cihanbeyli Belediye Başkanı'nın yatırımlarından, hizmetlerinden memnun musunuz?
Çok çok memnunuz. Çok memnunuz. Allah'a şükür olsun. Allah razı olsun. Doğalgazımızı getirdi, yollarımızı yaptı, kaldırımlarımızı yaptı. Çok memnunuz, Allah razı olsun. Belediye Başkanı Mehmet Kale'den. Çok memnunuz. Dört dörtlük. Şu Cihanbeyli'ne bak. Böyle değildi Cihanbeyli. Yer altını yaptı. 40 sefer kazıldı. Yer altını yaptırdı. Cerenler yer altını aldırdı. Ondan sonra yollarımızı yaptırdı. Kaldırımlarımızı yaptırdı. Her adım başına lagor koydurdu. Her tarafa. Açık Mahallesi'ne gidin, Köprübaşı Mahallesi'ne gidin. Hep yollar yapıldı. İnkar edenlerin gözüne dizine doksun.
Valla çalışmalar şu an iyi. Çok yoğun bir çalışma var. Ama ben merkeze oturmuyorum. Mahallede oturuyorum. Benim şahsi görüşüm olarak <clears throat> merkeze biraz daha ağırlık veriyoruz. Kırsal kesimler biraz mağduruz.
Cihanbeyli Belediyesi'nin çalışmalarından, hizmetlerinden memnun musunuz?
Memnunuz. Memnunuz. Bu zamana kadar yapılmayan altyapı yapıldı. Fakat tabii halk biraz sıkıntı çekti. Ama şu anda inşallah Cihanbeyli farklı bir konuma geldi yani.
Yani başkan iyi mi çalışıyor diyorsunuz efendim?
Çalışıyor, güzel çalışıyor.
Cihanbeyli'de altyapı diye bir şey yoktu. Efendim bu döşemeler, möşemeler falan hepsi altyapıyı bitirdi. Döşemeleri bitirdi. Efendime söyleyeyim yine adliyesini yaptı. Efendime söyleyeyim yani yapmadığı bir şey yok. Allah bin kere razı olsun. Adam çalışıyor. Adam yapıyor. Yani ne anlatayım da akşama da anlatsam bitmez. Adamın hizmeti. Biz çok memnunuz. Teşekkür ederiz.
Başkanı tanıyorsunuz değil mi efendim?
Başkan tanıyorum tabii ya. <laughs>
Yani gittiğiniz zaman görüşebiliyorsunuz değil mi?
Tabii he. Kapısı açık bize.
Bak şu sokağa bak. Sokağa bak. Çok güzel çalışıyor. Bak sokaktan tozdan geçemezdik eskiden. Şimdi var ya adam çalışıyor abi. Adam partizanlık falan değil. Güzel çalışıyor adam. Şimdi gel inşallah. Caddeye ben başka bir şey. Caddeye bak, caddeye ben.
Pekala, başka istediğiniz şeyler var mı efendim?
Ama başka diyeceğim yok. İşte caddemizi güzel yaptı. Yapacak başka bir şey yok. Çalışıyor.
Memnunum. Kısaca memnunum. Yani şu anki çalışmalar falan gayet güzel. Tabii eksiklikler olabilir. Onları da artık kendi zaman içerisinde onlar da hepsini yapacak. Mesela en çok istediğim şey bir olimpik yüzme havuzu olsun. Mesela en çok istediğim bu. Her şeye yatırım yapıyor. Her otopark falan da yapıyor ama biraz da ona da eğilim yapsın. Biraz spora fazla biraz önem versin. O daha iyi olur bizim için.
Köylere var. Benim bak evimin önüne kadar var ya bak. Pınarbaşı'nda benim köyümün evine kadar özel şey de çekti. Öyle taş çekti abi. Bir kere köylerde var ya taşsız yer kalmadı arkadaş. Şimdi doğruyu doğru konuşmak lazım. Eğri yeri konuşmak lazım. Şu caddede işte tozdan geçemiyorduk ya.
Genel tabii çalışmalarından memnunuz da.
Çalışmana güzel abi.
Tabii bu yarın bir gün bu altyapı hepsi bitecek. Tamam mı? O toz duman zaten hepsi ortadan kalkacak. Bütün mahalleler zaten şey oldu, parke döşendi.
Şimdi bak iyi dinle.
Yollar tertemiz oldu. Biraz sıkıntı çektik ama olsun.
Benim eşyalarım burada dökülü duruyor. Bir gün bir zabıta gelmiyor.
Adam daha ne yapsın abi? Havaya mı çıksın? Allah razı olsun. Başka bir şey demem abi.
Evet, memnunuz. Çok memnunuz. Allah razı olsun. Adam çalışıyor. Her tarafta işini yürütüyor. Vardığı yerde.
Eksikleri var mı? Yapmak istediğiniz şeyler var mı?
Vallahi benim bildiğime göre hiçbir eksikliğini görmedim. Eksikliği de yok. Şu anda bildiğimde yok. Ama güzel çalışıyor adam. Allah razı olsun. Ben Taşpınarlıyım. Oralara falan güzel hizmetleri yaptı.
Başkanı tanıyorsunuz efendim.
Tanıyoruz. Başkan Mehmet Kale.
Mehmet Bey'in yanına çıkmak istediğinizde rahat bir şekilde çıkabiliyor musunuz?
Evet, rahat bir şekilde çıkıyoruz.
Allah razı olsun kendisinden. Çok memnunuz. Gerçekten layıkla yapıyor başkanlığını. Yani yapması gereken her şeyi yaptı. Fazlasını yaptı. Çok memnunuz kendisinden. Canbel'in ufkunu açtı bir kere bu adam. Yani 10 numara bir başkan diyebilirim. Ufku geniş. Penceresi çok büyük. Daha neler diyebilirim. Cihanbeyli'ye çok şey kattı. Evet. Vizyonu kesinlikle vizyonlu bir başkan. Küçük Tayyip Erdoğan diyebiliriz ya. O da yani o şekil yani. Mükemmel bir adam yani.
Başkanı tanıyorsunuz.
Tanıyorum evet.
Efendim yanına gittiğiniz zaman rahat bir şekilde çıkabiliyor musunuz?
Kendi evime girer gibi giriyorum kardeşim. Aynen o şekil. Hiçbir sıkıntı yok. Aynı kendi evime girer gibi giriyorum.
Çok dört dörtlük. Allah razı olsun. Böyle bir başkan memlekete bir daha zor gelir kardeşim. Dört dörtlük çalışıyor. Hizmet iyi. Ya Karşıyaka'ya doğalgaz gelsin. Karşıyaka'da doğalgaz yok. Memleketimize bir iş yeri kursun. Gençlerimiz çalışsın. Eksiğimiz o yani, bir fabrika kursun.
Başkanı tanıyorsunuz herhalde.
Çok güzel, çok iyi tanırım Mehmet Kale.
Başkanın yanına çıktığınızda rahat bir şekilde çıkabiliyor musunuz efendim?
Dört dörtlük elimizi kolumuzu sallayarak çıkabiliyoruz.
Memnunuz elbette. Sayın Belediye Başkanımız Mehmet Kale çalışıyor. Yatamıyor. Kendisi bizzat memurların üstünde durup her şey, her işlemi yapıyor. Yok abi, şu anda bir şey yok. Şu anda normal şekilde devam ediyor.
Pekala, başkanın yanına çıktığınız zaman rahat görüşebiliyor musunuz?
Tabii ki. Tabii ki. Başkanın yanında, kaymakamımızın yanında, Allah razı olsun. Devletimiz, milletimiz olmasa biz zor gidip geliriz abi. Devletimiz bize sahip çıkıyor.
Memnunuz kardeşim. Teşekkür ederim.
Eksik gördüğünüz bir şey var mı efendim?
Yok efendim. Teşekkür ederim.
Yok ki ben başkanı bizzat severim yani. Çok iyi bir arkadaş. Eski dostum. Başkan iyi bir insan. Severim kendisini. Hizmetlerinde de memnunuz.
Eksik gördüğünüz hizmetler var mı efendim?
Valla ben buranın izinciyim ya. Pek bilmiyorum ya, kusura bakmayın. Yurt dışında kaldığım için İyi mi kötü mü, hizmet var mı yok mu orayı bilmiyorum. Yorum da yok bu hususta.
Cihanbeyli hizmetlerinden memnunuz. Başkanımızdan oldukça memnunuz. Yaptığı hizmetler için de ayrıca teşekkür ediyoruz. Cihanbeyli halkı adına konuşuyorum tabii ki. Yani Cihanbeyli Mehmet Kale başkanından önce düşündüğümüz zaman çok büyük bir yol kat etmiş görünüyor. Tabii ki bunu halk açısından konuşuyorum. Değerlendirmek lazım. Bunu göz ardı etmemek lazım. Gerçekten kendi adıma teşekkür ediyorum. Cihanbeyli şu an dışarıdan gelen özellikle gurbetçilerimiz adına konuştuğumuz zaman önceki Cihanbeyli ile karşılaştığı zaman Cihanbeyli bu kadar mı gelişti diyor. Biz bu kadarını beklemiyorduk imasında bulunuyor. Gerçekten Cihanbeyli gelişiyor tabii ki.
Efendim başkanın yanına çıktığınızda rahat bir şekilde çıkabiliyor musunuz?
Muhakkak zaten bunu herkes için tavsiye ediyorum. Herkes sorunlarını, sıkıntılarını dile getirsin. Bunda çekinecek bir durum yoktur. Zaten başkanın da büyük ihtimalle istediği budur. Halk bana açık olsun, rahat olsun, sıkıntılarını dile getirsin. Biz de ona göre cevap verelim. Zaten istenilen de budur. Ben böyle de tavsiye ediyorum. Yani bu oldukça çok güzel bir şey, çok güzel bir hareket. Bunun için de başkanımıza ayrıca teşekkür ediyorum. Çünkü kapımız açık diyor, yerimiz belli diyor. Buyurun. Halkımızın, milletimizin sıkıntılarını dinlemeye hazırız. Her zaman 7/24. Bunu özellikle duydum.
Efendim eksikleri var mı mesela yapamadığı şu anda?
Şu an Cihanbeyli için önceki dönemle karşılaştırdığımız zaman değil eksikliği fazlası var. Dediğim gibi. Fazlası var. Şu an eğer bir eksiklik zaten varsa da bunu gerçekten söyleyeyim dile getirmeleri lazım başkanımız. Cihanbeyli için şu şu olsa dahi olmaz mı? Fikrini dile getirirse başkanımız yani olumlu bir açıdan yaklaşacaktır. Zaten kendi imkanları açısından zaten yaklaşıyor, değerlendiriyor. Ha şu vardır. Bazı işte atıyorum örnek veriyorum. Halkımız şunu diyor. Abi bu yolu yapabilir misiniz? Şu yolu yapabilir misiniz? Örnek. Ama bu belediyenin sınırları içine giriyorsa zaten yapıyor. Başkan şunu diyor. Buraya Konya Büyükşehir bakıyor, biz yapamıyoruz. İmkanımız varsa yaparız. Yani yoksa sizin sıkıntılarını 7/24 hazır etmeye, dile getirmeye hazırız yani ama yine de teşekkür ediyorum her zaman.
Çok memnunuz.
Yani eksik gördüğünüz bir hizmet var mı efendim?
Yok, hizmeti sınırsız yapıyor. İyi yani.
Tanıyorsunuz belediye başkanını, doğru mudur?
Mehmet Kale'yi tanımaz olur muyum ya?
Efendim yanına çıktığınız zaman rahat bir şekilde çıkabiliyor musunuz?
Ya arkadaşı gibi çıkarım ya. Yani iyi adam yani, öyle bir şeyliği yok.
Memnunuz. Cihanbeyli yani 90 yıldır bir belediye bugüne kadar Hacı Mehmet'in gününe kadar resmi bir kurum, doğru dürüst bir binası yoktu. Bir sosyal tesis yoktu. Doğru dürüst Cihanbeyli'nin bir altyapısı yoktu. Ha bu son 9-10 senede her şey süperleşti. Bak şu caddeye bak, bu cadde Konya'da yok. Var mı? Yok. Ha bir de Cihanbeyli şu var. Cihanbeyli çok büyük bir saha. Ya bir tarafından bir tarafa 115-120 kilometre. Bunu yani kolay kolay herkes altından kalkamaz. Ha, başkan çalışıyor.
Vallahi en güzel doğal gazından memnunuz. Sağ olsun, teşekkür ederiz. Başka da bir şey beklemiyorum.
Pekala eksik olan başka yatırım var mı efendim?
Onu bilmiyorum ben.
Yanına çıktığınızda efendim bizzat rahat bir şekilde görüşebiliyor musunuz?
Vallahi dayanla nasip olmadı, daha çıkmadık, görüşmedim ben.
Görüşmedim yani. Daha hiç yanına çıkıp da görüşmedim yani.
Memnunuz kardeşim.
Eksik bulduğunuz bir hizmet var mı efendim?
Yok.
Başkanı tanıyorsunuz efendim herhalde.
Evet.
Yanına çıktığınızda bizzat rahat bir şekilde çıkabiliyor musunuz?
Hiç çıkmadım. Gittim bir kere yerinde bulamadım.
Vallahi işte görüyorsunuz, iyi, fena değil.
Eksik bir yatırımı var mı efendim? Şu da olsun dediğiniz bir şey.
Yok, şu anda yok.
Başkanı tanıyorsunuz değil mi efendim? Yanına çıktığınızda rahat bir şekilde görüşebiliyor musunuz?
Tabii, tabii, tabii.
Memnunuz. Görüyorsunuz yani, anlatmaya da gerek yok. Cihanbeyli farklı. Başkanım sayesinde. Bu 50-60 yıldır Cihanbeyli'nin görmediği hizmetleri 10 yılda hepsini yaptı başkan. Ne gerekiyorsa hepsini yaptı.
Efendim pekala eksikleri var mı? Şurada olmadı, şunu da yapsaydı dediğiniz.
Başkanımızın eksikleri yok. Hizmetimiz dört dörtlük. Her şeyimiz var. Kırsal kesim olsun, merkez olsun, her başkanımızdan memnunuz.
Efendim başkanı tanıyorsunuz herhalde.
Ben kendim muhtarım. Beylo Mahalle muhtarıyım.
Efendim başkanın yanına çıktığında rahat bir şekilde çıkabiliyor musunuz?
Çıkıyoruz. Kapısı her zaman açıktır. Sıkıntı yok.
Sıkıntılarınızı rahat bir şekilde dile getirebiliyorsunuz.
Anlatıyoruz. Başkan halkla iç içedir. Daima gelip gidiyoruz. O da geliyor. Sıkıntı yok başkanımızda.
Şu anda iyi. Şu anda iyi Allah'a şükür.